Valorant'a yeni gelecek olan set belli oldu. İyiliği paylaş üç. Yeni sete geçmeden önce abi Instagram aç, abi Instagram'a birazcık daha içerik at, foto at, story at, abi ne atarsan at dediniz. E yeni Instagram açtık, takip etmiyorsunuz. Vallahi Facebook amcası gibi içerikler atarım ha. Yorumlara link ekledim, Instagram'a bekliyorum. Şimdi gelelim yeni setimize. Ya aslında İyiliği Paylaş üç seti önceden de belli olmuştu da araya çok başka setler girdi. İşte yeni set seri tetik falan geldi. Seri tetik seti zaten müthişkemmel bir set olduğu için aklımızı başımızdan aldı. Biliyorsunuz ben öyle çok fazla silah, skin, koleksiyon falan alan bir oyuncu değilim. Ama buna rağmen seri tetik setini almıştım. Seri tetikten önce aldığım set Deli Pop ikinci versiyondu. Oha bayağı olmuş yalnız ha. Ya bu iki set dışında da başka bir set almadım zaten. Tekli olarak silahları aldım ama set olarak yalnızca iki tane aldım. Seri tetiği alırken de yalan yok, bayağı bir düşündüm. Alayım mı, almayayım mı, değer mi, değmez mi, hemen sıkılır mıyım yoksa uzun süre sıkılmadan kullanır mıyım falan, tüm bunları düşünerek aldım tabi. E nedeni malum, fiyatlar. <laughs> Vallahi yeni bir set ya da skin almadan önce tavsiyem sizler de bunları düşünerek alın. Bir tartın kendinizi ya. Hani ben bu skin'i alıyorum da iki haftaya sıkılır mıyım falan, iyi bir düşünmek gerek bence. Misal ben büyük bir hevesle ve yağmacının popüler bir set olması gazıyla da yağmacı karambit almıştım. Ve çok kısa bir süre içerisinde sıkıldım. Aldığıma pişman olmuştum. E şaka bir yana da fiyatlar da artık malum, satın almadan önce iyi düşünmek gerek. Bir dakika ya, biz yeni setten bahsediyorduk. İyiliği paylaş arada kaynadı. Yeni set falan derken iyiliği paylaş ne zaman gelecekti önceden videosunu yapmış olmama rağmen ben bile unutmuşum valla. İyiliği Paylaş üç koleksiyonu seri tetik koleksiyonu vitrinden kalktıktan sonra gelecek. Seri tetik koleksiyonunun vitrinden kalkmasına daha bir hafta var. İyiliği Paylaş seti çıktığı zaman alınır mı yoksa alınmaz mı detaylı incelemesini tabi yine yaparız. Fakat ben setin içerisindeki skinlere oldukça sıcak bakıyorum. İyiliği Paylaş setinde neler olacaktı bir hatırlayalım. Gaia Vandal, Yağmacı Guardi, Özel Harekat Spectre ve Sihirpunk Şerif olacak. Biliyorsunuz İyiliği Paylaş setindeki skinler oyuncuların oylarıyla seçilmişti. Ben de oyumu kullanmıştım. Özel Harekat Spectre dışında hoşuma giden bir set oldu. Özellikle Gaia Vandal fanı falansanız ve böyle mağazada aylardır beklediğiniz bir skinse bu set değerlendirilebilir. Setin kesin olarak fiyatı belli değil fakat altı bin küsür olacağı bekleniliyor. Ha unutmadan meraklıları var biliyorum, sette sprey, uğurluk ve oyuncu kartı da olacak. Bakalım İyiliği Paylaş üç seti ne kadar satacak ben de merak ediyorum. En detaylı incelemesini ve alınır ya da alınmaz sorusunun yanıtını set çıktığında yanıtlarız. Bugünlük benden bu kadar. Instagram'a bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.